En favori adamıma geldim. Hı?
Arkadaşlar şimdi bir konuşmacı nasıl olur izleyeceksiniz. Bakın mimikler, anlatımı kullanma şekli, üzerindeki kıyafetten tutun arka fona kadar ince ince düşünülmüş ve uygulanmış bir şey var karşınızda. Çok iyi dikkatle izleyin, dinleyin. Tonlamaya bakın.
Evet, Halis Aydemir benim bir numaralı müstakbel Diyanet İşleri Başkanı adayım. Önümüzdeki süreçte Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilecekse bundan başkası getirilemez. Getirilemez.
Güneş etrafımızda dönüyor. Böyle sanılıyor. O zamanlar bir sıkıntımız yoktu. وَالشَّمْسُ تَجْرِي. Evet, güneş koşturuyor diyorduk yani. Adam dönüyor diyor bak, yer sabit, güneş yerin etrafında dönüyor. Senin ayetteki وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا koşuyor diyor. Yerin etrafında falan döndüğü söylediği yok. Ama olsun, biz o esnada o aradaki benzerlikle mutlu oluyorduk.
Evet, buradaki manipülasyonun kralını göreceksiniz şimdi. Gördünüz daha doğrusu. Diğer Kuran ayetleriyle iş ele alındığı zaman güneşin cereyan etmesi yerin üzerinde günlük bir hareket olduğunu biraz sonra açıklayacağız. Ama bakın tek bir ayetle nasıl manipüle ediyor. Ve insanlar sadece doğudan gelen güneşin dünya etrafında döndüğünü zannediyorlardı falan gibi eski dönem insanları da aşağılıyor.
Tabii.
Aşağılıyor. En profesyonel, şu ana kadar izlediğimiz en profesyonel Kuran bozucusu. İyi izleyin.
Manipülatör.
Manipülatör. Evet. En profesyonel.
Evet.
Çünkü hepsinden daha bilgili. Arapça dili olarak da bilgili. Matematikçi de kendisi. O yüzden anca böyle birisi Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilebilir.